Canım var ya bir ayvalık tostu istedi. Allah'tan kantinde vardı. Şu an saat 9. Yani neredeyse bir aydır falan doğru düzgün bir şey yemiyorum, anlamıyorum. Patates de kızartmış. Ketçap, mayonez, ayran. Şimdi Eşref Rüya'yı açacağım. Keyif edeceğim. Çünkü yarın hafta sonu diyet yaparım. <laughs> Şimdi bunu yiyeceğim. Afiyet olsun bana. Biraz önce annemgil buradaydı. Ziyaretime gelmişler. Yine hiçbir şey istemiyorum dememe rağmen yine duramamışlar. Bir şeyler almışlar. Sanırım ben bir hafta daha buradayım. Biraz erik almışlar. Biraz salatalık. İşte birazcık domates. Sonra biraz, bu arada üzümü çok severim. Üzüm almışlar. İncire zaten bayılırım. Şöyle şimdi direkt yiyeceğim. Sesim de kusura bakmayın, biraz uyumuşum. Bir de burada nektar vardır. Çünkü ben şeftali gibi tüylü meyvelere dokunamıyorum. O yüzden ben bu tarz meyveler yiyebiliyorum. Muz almışlar. Keşke bunların iki tanesini geri yollasaydım. Ben bunların hepsini nasıl yiyeceğim? Zaten şu kadarcık dolap var. Neyse, yediğimi yerim. Belki buradaki arkadaşlara ikram ederim. Evet, bugün cumartesi günü. Öğle yemeğimiz ne gelmiş bakalım. Mantar çorbası. Kokusu öyle çünkü. Bulgur pilavı. Etli kuru fasulye. Salata, ekmek ve su. Cumartesi akşam yemeğimiz ne gelmiş bakalım. Tarhana çorbasına benziyor. Kaşarlı, patatesli, et mi altındaki? Aynen. Et. Sebzeli erişte. Bir de kayısı ve üzüm hoşafı. Ekmek, su. Normalde ben çok fazla sabahları uyanır uyanmaz kahvaltı yapmıyorum ama hastanenin getirdikleri bunlar. Sıcak su, çay, zeytin, labne, neydi? Tahin pekmez. Bazen de haşlanmış yumurta, peynir, zeytin, labne falan getiriyorlar. Bugün bunu getirmişler. Bugün günlerden pazar. Ne gelmiş yine beraber bakalım. Mercimek çorbası, Musakka, pirinç pilavı ve cacık. O zaman bana afiyet olsun. Gerçi patlıcan yemekleriyle de pek aram yoktur. Çok fazla sevmem. Doymazsam kantinden bugün bir şey alırım, yerim. Normalde dediğim gibi yemiyorum. Diyetimi bozmak istemiyorum. Kilo da almak istemiyorum. O yüzden hastane yemeklerini çekiyorum ve bunları yiyorum. Yoksa aşağıda çok daha güzel şeyler var. Gider yerdim. Ama nefsimi koruyorum, tutuyorum yani kendimi. Herkese merhaba. Bugün öğle yemeğim ne gelmiş size onu göstereyim. Mercimek çorbası, tavuk, bulgur pilavı, cacık, kayısı. Bunu da ben yiyemem ki. Tüylü çünkü. Neyse, bana afiyet olsun. Masamda niye bu kadar yemek olduğunu sormayın. Sorun, ben hemen açıklayayım. Şimdi bunlar öğlenki yemeklerim gelmişti. Burada domates çorbası vardı galiba. Nohut, salata, pilav. Bunları niye yemedim söyleyeyim. Kolumda yine damar yolu var. Bugün açıldı. Sebebi de beni immünolojiye gönderdiler. İlaç testi yapılacak. 3 gün boyunca oraya gideceğim. Öğle yemeğinde burada olmadığım için yemeklerimi buraya bırakmışlar. Bunları yemedim. Şimdi akşam yemeği geldi. Ne gelmiş göstereyim. Bu çorbaları asla içmediğim sürece anlamıyorum. Bazen tarhana diyorum domates çıkıyor. Domates diyorum mercimek çıkıyor. Sürpriz çorbalar <laughs> diye. Şehriye pilavı. Köfteli patates. Burada bir de yoğurtlu meze var. Ekmek, su. Bana afiyet olsun. Şunları da şimdi akşam yemeğinde bu tepsiye koyacağım. Hepsini göndereceğim. Bu masanın böyle bu kadar dağınık olmasını sevmiyorum. Temiz dursun, düzenli dursun. Şurada da sularım birikmiş. Onları da içerim. Şimdi ben akşam yemeğimi yedim. Biraz yürüyüşe gideceğim. Kaç gündür asla yürüyüş falan yapamıyorum. Çünkü ne zamanım oluyor. Şöyle döneyim. Işık bu taraftan geliyor. Ne zamanım oluyor ne fırsatım oluyor. Bu arada sürpriz. Yine damar yolu açıldı. Bunun sebeplerini anlatacağım. Yine şu an ne oluyor ve ne yapıyoruz. Kaç gündür hiç vlog çekemiyorum. Sadece yemekleri falan çekebildim. Onları paylaşacağım. Şimdi yürüyüşe gidelim. Giderken o ara hem size vlog çekerim hem de ne oluyor ne bitiyor onu anlatırım. Birazdan tekrar görüşürüz. Buraya geldim.
Birazcık yürüdüm, durdum, videoyu başlattım. Şimdi ben bugün immünolojiye gönderildim. İlaç tedavisi yapılacakmış. Hatta yürüyelim mi arkadaşlar? Yürümeye devam edelim. Bana bugün ilaç tedavisi verildi, planlanıyormuş. Dur, tekrar anlatıyorum baştan. Şimdi bugün beni immünolojiye gönderdiler. Ben de bir tane ilaç vardı. Daha öncesinde kullandığımda alerji yapmıştı bana. Ama 2-3 ilaç içtiğim için alerjinin hangi ilaç yaptığını bilmiyorduk. Ve onu da direkt zaten alerji olarak kabul edilmişti ve kullanmayı direkt kesmiştim. Neyse, ben de bunu söyledim tabii ki. Hani böyle böyle oldu diye. <clears throat> Tek başına olup arkadan garip garip sesler gelince tedirgin oluyorum. Bakayım. Kimse yok. Şuraya iniyorum yine, şu parkura. Dur, çok bölünüyor konu. Şimdi tekrar geldim. Sakin sakin anlatacağım. Şimdi şöyle bir şey var. Benden yine endoskopi isteniyor. Kolonoskopi yaptırmıştım biliyorsunuz. Ama madem endoskopi istenecekti, neden benden ikinci kere sizi şöyle şuraya koyuyorum ve anlatıyorum. Yani madem endoskopi de istenecekti, ikisi bir neden yapılmadı diye şu an sorguluyorum. Yani bana neden iki kere aynı işlem yaptırılıyor, aynı şeyleri yaşıyorum. Zaten bir kere yani muhtemelen onlar kolonoskopide bir şey çıkacağını falan düşündüler. Çıkmadığında da bir de endoskopiye bakalıma döndü olay. Ama bana şey diyorlar şu an. Endoskopi de anestezili yapılıyor ama zaman daha ileri tarihli olduğu için hani yakın tarihte yapalım burada yatan hastayken devamında da şey yapalım olsun istiyorlar. Nasıl diyeyim? Hani tedavinin devamı gelsin istiyorlar. Ama ben gözü açık, bilinçli bir şekilde o hortumu boğazımdan attıramam. Yani diş fırçalarken bile hani şu küçük dilime değdiğinde öğüren, midesi çabuk bulanan bir insanım. O yüzden bunu dedim ki anestezisiz yaptıramam hocam. Hani öyle ihtimal bile varsa eğer yapılması çok gerekiyorsa diyelim çok ileri tarihte oldu. O zaman siz randevumu alın. 1 ay, 2 ay, 3 ay, kaç ay sonraysa ben buradan taburcu olduktan sonra kendim giderim. Kendim yaptırırım. Sonra siz hangi poliklinikteyseniz ben sizin yanınıza gelirim. Atıyorum tekrar yatmam gerekiyorsa yatarım. Ayaktan tedaviyse ayaktan tedavi olarak devam ederiz dedim.
Tamam dedi. Şu an yakın tarihte eğer endoskopi varsa alacaklar. Yoksa dediğim gibi ben dışarıdan tedavime devam edeceğim. Bir ay olacak arkadaşlar. Ben sıkıldım. Çok sıkıldım ve yoruldum bu arada. Gitmek de istiyorum. Hoca hatta söylüyor yani gitmek mi istiyorsun sen falan diye. Dedim yani kim bir ay kalmak ister? Bunaldım, sıkıldım. <clears throat> Hep aynı şeyler, aynı döngü. Yani şu damar yolunun kaçıncı kez açılışı bilmiyorum. Bu arada bunu ben buradan bilinçli açtırıyorum. Herkes buradan açtırmaya cesaret edemez ama ben ediyorum. Çünkü böyle kaldığımda, duşa girdiğimde, işte saçını falan topladığımda şurada aşırı zorlu oluyor benim için. Yani ne bükebiliyorsun, ne kolunu kapatabiliyorsun, hareket ettiremiyorsun. Burada olunca ben daha rahat ediyorum. En azından bir kere acı çekiyorum. Bir gün boyunca rahat ediyorum. Öyle şimdi bugün 3 gün boyunca immünolojiye gidecekmişim. Orada ilaç testi yapılacak. Alerji gösteriyor muyum, göstermiyor muyum diye. Diyelim göstermedi. Peki sonrasında ilaç tedavisine buradan başlayacağım. Taburcu edilip evde mi içmeye başlayacağım? O konuda da bir fikrim yok. Şu an çok fazla bir açıklama yapmıyorlar. Şu an benim ilaca vereceğim tepkiye bakıyorlar. Ondan sonrasına göre şekillenecek her şey. Bir de yeni bir asistan doktor gelmiş. Geçen seferkiyle çok güzel anlaşıyordum. Hani bütün hikayemi biliyordu. Şimdi tekrar aynı şeyleri yeni doktora aktar, anlat. Hani ne oldu ne bitti diye soracak. Ben de bunlardan çok sıkılıyorum. Yani bana biri bir kere bir şey sorsun, bir kere cevaplayayım. 50 kere aynı kişiye, aynı farklı kişilere farklı hikayeler anlatmayayım. Evet, dosyamda zaten her şey yazıyor ama ekstra bilmek istediği şeyler de olduğu için sürekli soru soruyor. <laughs> Ben de sürekli soru sorulmasını sevmiyorum. Hadi birazcık yürüyüşe gidelim buradan. Yine parkuruma geldim. Birkaç gündür hiçbir şey yapamıyorum. Maalesef yürüyüş de yapamıyorum. <clears throat> Ama kilomu koruyorum. Yine 58 falanımdır muhtemelen. Ama ben 58'de kalmak istemiyorum ki. Ben 57 olayım, 56 olayım, 55 olayım istiyorum. Buradan çıktıktan sonra eminim evde daha iyi devam edecek. Çünkü burada bir gün oluyorsa bir gün olmuyor. Bugün mesela öğle yemeği yiyemedim. Gittim orada tost ayran falan aldım. Öyle geçiştirdim. Normalde ekmek tüketmiyorum çünkü. Öyle arkadaşlar. Şurada bu arada bu havada hırka mı giyiyorsunuz, giyiyorsun demeyin. Hastanede klima olduğu için serin oluyor yani. Ben üşüyorum bazen odada. O yüzden hırka giyiyorum, yoksa dışarısı cayır cayır yanıyor. Bazen çıkıyorum gündüz dışarıya. Gerçi bu aralar serin galiba Ankara.
Bir aydır hastanenin içinde olduğum için o kadar uzak kaldım ki sıcak mı değil mi diye bilmiyorum. O zaman ben biraz yürüyüş yapayım. Yine bu arada bugün bu vlogu editleyip atayım size. Yine kanalım boş kalmaya başladı çünkü bir şeyler atmak istiyorum. Boş kalsın istemiyorum. Yine geldim. Benim meşhur çardaklı yere. Orayı gerçekten çok merak ediyorum. Oraya nereden çıkıldığını da bilmiyorum. Buradan gidene kadar ben orayı da keşfederim. <laughs> Şu an ona zamanım ve vaktim olmadı. O zaman ben biraz yürüyüş yapayım. Tekrar görüşürüz. Şimdi yürüyordum, ne gördüm? Bu ünite Ankara Abisi İyilik Derneği tarafından tefriş edilmiştir. Ankara Abisi'ni biliyor musunuz? Burası neymiş? Beraber bakalım. Ergoterapi. Buradaki yazıyı ilk defa görüyorum. Hadi biraz hastaneyi gezelim. Şuradan gidelim. Burası yabancı hasta kliniği. Böyle çocuklar için bir alan var. Şurası da bahçemiz, hastanenin bahçesi. Genelde sigara falan içmek isteyen insanlar ya da oturup çay kahvesini içip hava almak isteyen insanlar buraya oturuyorlar. Ben de çıkıyorum bazen. Akşamları iniyorum buraya. Burası da bizim fizik odamız. Bugün hava da ayrı bir güzel. Böyle tam hafif serin, bulutlu. Buraya akşam oturuyorum. Gün batımını izliyorum şuraya oturup. Hatta bazen şu koltuğu alıyorum, bu tarafa çekiyorum. Buradan böyle Sadece gün batımı oluyor. Oturuyorum, izliyorum. Çok keyifli oluyor. Yani burada bir nevi de kafa dinliyorum aslında baktığınızda. Neyse, ben vedalaşmaya geldim arkadaşlar. Biraz yürüyüş yaptım. Şimdi biraz da aşağıya inip ziyaretçi saati. Bugün bana gelecek kimse yok. Dün arkadaşım gelmişti. Sağ olsun baklava getirmişti. Dün hepsini yiyemedim tabii ki. Şimdi çay, kahve bir şey alacağım. Onu yiyeceğim. Biraz da bir iki dizi izleyeceğim. Ben şimdiden vedalaşayım sizinle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım bir sonraki video evimde olur artık arkadaşlar. Gerçi bugün günlerden salı ama cuma taburcu olma ümidiyle diyorum inşallah. Azıcık daha sabredersem her şey yoluna girecek inşallah Allah'ın izniyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.